Tekadu temeyyezu minel gayz. Cehennem o kafirlerin, buyuruyor Cenab-ı Hak, küfründen gayza gelir. Tekadu neredeyse diyor temeyyezu minel gayz. Böyle yani gayzından, hersinden patlayacak, çatlayacak hale gelir. Küllema ulqiye fiha fevcun. Onlara fevcün bir de diyor Cenab-ı Hak, biliyor musunuz? Bakın hep birbirine bağlı. Grup grup o cehenneme o kafirler atıldığında fevcün se'elehum hazanetuha. O cehennemdeki o bekçiler, hazanetuha, oradaki bekçiler, gözeticiler onlara sorarlar. Elem ye'tiküm nezir. Size uyarıcı, size bir peygamber gelmedi de mi buraya düştünüz? Sizi uyaran olmadı mı? Onlar galu bela kad caena nezirun fekezzebna. Tabii ki geldi, ne demek? Ama biz onları yalanladık, fekezzebna ve kulna ma nezzelallahu min şey in entum illa fi zalalin mübin. Yani biz onları akılsızlıkla do, e, ne yaptık? Yalanladık, yalanladık, tekzip ettik. Galu ve galu nesme'u ev na'akilu. Yani eğer aklımız olsaydı, eğer onları işitseydik burada olur muyduk diye ayeti celile devam ediyor. Şimdi değerli ağabeylerim, İslam alimleri bu ayetten yola çıkarak demişler ki Allah'ı bulamayan bir akıl akıl değildir. Yani niye? En sonunda cehennemde itiraf edecekler ya. Ev na'akilu ma kunna fi ashabis sayir. Bu yakıcı ateşin içinde ne ne arar, arı, arayacaktık? Yani olan mı olmazdık bu cehennemin içinde eğer aklımız olsaydı. Allah bizi Celle Celaluhu akıl sahiplerinden eylesin. O kalp çekirdeği öyle bir terbiye görmezse kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateş ile yanması lazımdır. Peki o Tebareke suresinde geçen fevcun, ulqiye fiyâ fevcun, grup olarak cehenneme herkes grup olarak atılacak ha. Yani cemaat cemaat atılacak. Yevme ned'u külle unasin bi imamihim. Öyle buyuruyor Cenab-ı Rabbul Alemin ayeti celilede. O gün kıyamet meydanına bütün herkesi liderleriyle birlikte çağırırız. Kim kimin peşine takıldıysa onunla birlikte. Arkadaşlar, nereye takılıyorsak dikkat edeceğiz. Hangi liderin peşinden gidiyoruz?
Allah Muhammed Mustafa gibi bir lider, Bediüzzaman gibi bir üstad bize e, nasip etti. Son nefesimize kadar buraya takılmayı bizlere nasip eylesin. Yani kıyamet günü diyor liderleriyle birlikte çağıracağız. Yevme ned'u külle unasin. Bütün insanlar o gün nida edilir, çağrılır. Bir imamihim. Kime takıldın? Hangi imam? Ey Lenin ve arkadaşları. Stalin ve saz grubu. İnönü ve muhibbanları gelin gibi. Yani kim Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki el mer'u ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzerinedir. Fel yenzuril mer'i men yuhalil. Sizden biriniz kime takıldığına, kimi arkadaş edindiğine dikkat etsin. Baksın. Çünkü fevcün grup grup atılacak, tek tek değil. Grup grup. Cenab-ı Rabbul Alemin bizi Cennetül Firdevs'te, Saadet-i Ebediye'de üstadımız ve peygamberimizle beraber grup olarak haşretsin.